Neyse ki tatlı bomba e, Arabiki deliğinden çıktı. Harbiden Arabik çıktı. <laughs> Orada bir şey mi var? Tövbe bismillah, o ne lan? Baba baba baba. Oha! Dur dur lan oğlum. Abi bu taklat. Ay ağzına. Ki eğimimize düşsün. Ananın gözü. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir P U B G Mobile videosu diyerek e, piramide doğru düşüyoruz babuş. Pembe setlerimi giydim. Bir silah. Tamam, aşağı atladık. Taktik bu dostlar. Yukarıdan silahı hemen alamazsınız. Aşağı atlıyorsunuz. Bu arada boynum tutulmuş abi. Az fenayım şu anda. Sağ tarafa dönemiyorum. Tamam. Çok güzel. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İşler karıştı dost. Gel öyle. Çok güzel, tertemiz. Aşağıdan gelen yoksa şunun üç level kaskına talibim. Bir dakika. Dur dur dur. Oha, yumrukla adam öldürüyor lan orada. M dördü alayım, M dördü alayım, M dördü alayım. Bak burada bir fight dönüyor. Yukarıda bile dostlar yumruklu fightlar dönüyor. Baba baba. Bak şu kaç kişiyi öldürdü. Ağzına tükürdüm. Ali'ymiş. Kaç kişiyi öldürdü var ya orada. Tamam. Sakin sakin sakin. Çok kalabalık ama hiçbir sıkıntı yok. Sen bir git. Silahlarımız çok kuvvetli ya. Oradan kazanacağız biz biraz. Sağdan bir tane gelen var. Vurduk biraz. Oo, bir dakika bir dakika. Başkasına yar olma bebişim. Tamam, çok güzel. Mermimiz oldukça azalıyor. Bu mermiyle yeter mi bilmiyorum. Rahat iki üç takım daha var galiba. Yani iki üç daha takımdan kalanlar ad adamlar. Bak bak, birini düşürdü arkamda. Bunu bir göreyim. Sen benim killerimi niye çalıyorsun? Şundan mermi alacağım.
Bro, bro,
Bro bro bir şey diyor ama bilmiyorum. Önüm geliyor. Tamam, o da gitti. Güzel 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 güzel. Killerimi var ya çaldılar galiba dostlar. dört ne ya? dörtten fazla vurduğuma yemin ederim ya. Şöyle gitsin. Aa, burada var. Tamam, çok güzel. Şurada pusanlar var ya, çok tehlikeli oluyorlar ama güzel aldık valla. Bot fight'ı var bir tane.
bro.
İnsan. Yukarıda adam bu arada bana sesleniyor. Tamam, o bir gitti. Dikkatimizi dağıtmasın. Bak bak, botları görüyorum. Şöyle önce düşürdüğüne, sonra kendisine. <laughs> Niye o kadar gereksiz mermi harcadığımı bilmiyorum dostlar. Affedin. Lan oğlum, gerçek adam vurabiliyoruz, bot vurabiliyoruz. Nasıl bir şey ya? Vallahi dostlar cayır cayır başladığımızı düşünüyorum ve gerçekten killerimizin çalındığını düşünüyorum. Bak. Aa!
Vay timingine tüküreyim senin ben. Topik. Topik Ales. Ağzına tükürdüm söz. Abi bot değil bu. Zıpladı bak, gördünüz. Oraya bir zoom atarım da şimdi. Ne zıplaması ya diğerlere şey olur, cevap olur. Çünkü her şöyle muhalefet olmaya çalışanlar var maalesef. Burada üstte hala yatan adam var, duyuyorum, hemen bakacağım. Ne gene topik bombam var bak, biz burada hileli bomba biliyoruz kardeşim, bizi yorma. Aha. Tamam ama bayağı uzakta ya. Dur ben onu silahla vurmayı deneyeceğim. Piramitleri çok sevdim ya. Bir Luna, bir Luna Park kadar sevmedim dostlar ama hani neredeyse Luna Park kadar alıştığım söylenilebilir. Ben bunu her türlü aldım bu arada. İzle. üç, iki. Böyle aha önümde ses var lan. İnşallah botsundur ya. Orada bir pusu kurduğuna inanmak istemiyorum. Dur bir dakika. Valla bir Luna Park kadar sevmedim dostlar ama Luna Park'ı hatırlarsınız. Yıl dönümü şerefine gelmişti. Bakalım bu sezon gelecek mi? Ama bunu da oldukça çok sevdim. Çünkü çok fazla kille çıkabiliyorum. Ya şu havalandıktan sonra adam görme olayına nefret ediyor. Allah'tan çok hızlı vurdum. Valla bazen var ya inanılmaz zorluyor dostlar. Vurulmuyor mesela. Adamı eğime tutuyorsun ama gitmiyor mermi yani. Lan bak birisi gelip çalacak. Bit işte ya. Bir tane mermi değse biteceksin. Bit işte ya. Neden beni... Oo, içeride pusu var. Dur dur dur. Dostlar deminki sahneyi dinlemediyseniz dönün bir kulaklıkla dinleyin. İçeride çok ufak ayak sesleri aldım. İçeride pusu var. Ve dostlar bu topikler bug'dan girmişler. Yani bug, bug demek hile demek dostlar. Bug kullanan adam hile kullanan adamdır. Yani bug'la hileyi kullanmak ikisi de aynı şey dostlar. İkisi de haksız avantaj sağlıyor. Bak. Nasıl göstermiyor görüyor musun? Dur bir dakika. Neyse ki tatlı bomba e, Arabik'i deliğinden çıkartır. <laughs> Sana geri topik. Lan harbiden Arabik çıktı. <laughs> Sal. Orada bir şey mi var? Tövbe bismillah, o ne lan? Ağzına tükürdüm. Aa, yüzüme kapı kapattı. Lan şimdi ne olacak? Bak bak. Dalga geçiyor benimle. Şimdi bunlar beni salak yerine koymaya çalışıyor dostlar. Ben de hileciye hileyle cevap veririm kardeşim. Bunları da lobiye gönder. Senin ağzına tükürdüm. Siz misiniz lan uyanık? He? Ne oldu? Öyle cesedin bağımsızlığını ilan edin. Bunu da yorumlarda görürsün. A V M'yi seri bir şekilde alayım dostlar. Burada çok ses var. Buraları keseyim. Topiklere bak ya. Kendilerini kurnaz sanıyorlar ya. Bilmiyorlar ki piramitte bir Türk var. Türk. Yer mi lan Ankara çocuğu? <laughs> Böyle dediğimde de beni Ankaralısa değilim arkadaşlar. Öyle bir söz var ya, o yüzden diyorum. Bu arada dostlar şu güzel maçın aşkına eğer izlerken keyif alıyorsanız her biriniz birer tane like atarsanız bana ücretsiz bir şekilde büyük bir destek olmuş oluyorsunuz. Şimdiden her birinize kocaman teşekkür ederim diyorum. Gidelim. Lan bu ne? İki tane drop birden attı bana. Ağzımın o içine attı. Utanmasa al bunu ham yap diye ağzıma verecekti yani. Ben hemen gidiyorum, dur.
Dostlar hain pusumuz devrede. Çünkü kalan sayısı gerçekten çok güzel. Kilimiz de güzel. Riske atmak istemiyorum. Bu drop'a gelenleri Groza'mla, A V M'mle çatır çutur avlama istiyorum ama gelen yok neyse, bilemedim. Vallahi de gelen yok, billahi de yok. Bu nedir ya? Vay arkadaş, neyse ben gideyim bari dostlar. Tam giderim şimdi, ekipler böyle her yerde kafasını çıkartır değil mi? Şimdi bir tanesinden D B S çıktı. Yani hissettiniz mi birader? O yüzden mi gelmiyoruz? Uzatılmış şarjörü iyi oldu. Yerinden de M iki çıktı. Yani alınabilir ama uzun zamandır böyle Groza ile adam gibi yargıda atmıyorum ya. O yüzden Groza'yı bir oynayayım. Uçak yine tam tepemden geçti dostlar ama bu sefer atmaz herhalde bana ya. Bile, bilmiyorum. Şu Uaz'ı bir alayım. Oo. Oo, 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 oo. Oo, bir yerden bana sıkıyorlar. Çok uzak bir noktadan bana sıkıyorlar dost. Bunda bilmiyorum. Belki de piramitten sıkıyor. Vallahi bilmiyorum. Dur bakayım. Şimdi anlarız. Baba baba baba. Oha! Yo, bu ne lan? Oy! O ne? O Allah cezanı ka katkisisiniz lan. Burada bir canımı basayım da biliyorum ben size yapacağımı, dur. Şimdi anlatsana bana o derdini ya. Allah aşkına bana şunu gösterin, dur bir tane de boost içeyim. Allah'ını seven üzerime şu adamın infosunu atabilirim ya. Ben hani şeyken bana... O ne lan? Lan ki sen kendine mi attın o molotofu? Ağzına tükürdüm. Topik ya. Bu bu arada bana ilk sıkan değildi. Bu fırsattan istifade beni vurmaya çalışandı. Sabahtan beri pusmuş orada demek ki. İlk sıkanlar nerede hala bilmiyorum bu arada ve onlar biraz tuhaf sıkıyordu dostlar açıkçası yani. Bak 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 yine bana sıkıyor. Bu, bu da başka. Tepede. Şu tepeden sıkıyor bak. Oha. Lan oğlum arabama sıkmayın topikler. Arabamı mahvetti ya. Nerede bu? Göremiyorum da. Ha gördüm. Bak yatıyor bak. Ağzına tükürdüğümüne bak. Şu da kankileitası. Abi nasıl body ya? Ya nasıl body ya? Yemin ederim anlamıyorum. Vallahi de billahi de anlamıyorum ya. Boşuna uğraşacağız şimdi onlarla. Yemin ederim boşuna uğraşacağız ya. O değil, arabamızı da mahvettiler. Bize kalan sadece bir üçlü motor var. Köprüyü tuttularsa naneyi yedik bunları öldürdükten sonra valla. Abi adamların hiçbir şekilde bakası yok ya valla. Televizyon geldi. Bunlar hala bana bakmıyor. Bak bak bak. Kaçıyorlar ha. Terk ediyorlar. Bildiğin terk ediyorlar orayı ya. Valla son kez bir aim koyuyorum. Kala kala bana üstü motor kaldı dostlar. Bu adamlar burayı terk etti. Ben onları köprüde yakalayacağım. Yani illa gelecekler köprüye. Arabamı mahvettiler, ona yanıyorum ya. Neyse elbet karşılaşacağız köprüde. Bakalım o zaman ne yapacaklar. Çok merak ediyorum. Gerçi. Oha. Anam. Toroslu bir ekip var. Dur dur. Lan oğlum. Abi bu taklat. Ay ağzına. Bir. Lan ölsene.
İki tane M iki'm var onlarda. Gerçekten iki tane M iki'leri var değil mi bunların? Canlara bakar mısınız sol üstte lütfen ya. Sinirden gülüyorum dostlar. Yemin ederim sinirden gülüyorum ya. Şu canlara baksana. Bir birer mermi hepsine. M iki'leri olmasa ya da ben o lanet olası drop'tan M iki'yi alsam ya da üçlü motorum olmasa bunlar yaşanmayacak biliyor musun? Ya ama moralimi bozmayacağım. Çünkü her zaman yorumlarda şunu görüyorum ben. Biz senin savaşma hırsını seviyoruz diye. O yüzden hiç moralimi bozmadan yepyeni bir ele gidelim. Evet, tekrardan selamlar dostlar. Bedel ödeye ödeye win almaya çalışmaya devam. Ya bugün bir win gelecek. Ne olursa olsun gelecek. Onunla ilgili bir sıkıntı yok da. Bir dakika. Bayağı atlayan var yine. Şurayı seri bir şekilde temizleyip sonra muhabbetimizi, sohbetimizi ne yapacaksak yapalım. Aga be, onu kötü kaçırdım. Şunu bir bitirelim. Ne var bunda? Zon. İş görür. Şimdilik iş görür. Alt tarafta koşuşturanlar var. Tamam. Şunu da şöyle bir bitirelim. Bu bunun kankisiydi bu arada. Arka tarafta sıkana doğru koşuyorum. Burada bayağı bir fight dönüyor çünkü. Beleşkini bir alayım. Şuradan sıkıyor. Onu da bir alayım. Tamam, çok güzel. Temiz başladık yine. Üst tarafta pusanlar var. Bu da gitti. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Arka taraf var. Oraya da oynayacağım. Bot fight'ı var önümde ama şu anda mermi harcayacak durumumuz yok. Gönül isterdi ki aradan hemen çıkartalım botları ama maalesef şu anda adam ön tarafta pusuyor galiba ya, bilmiyorum. Mermi lazım bana. Şuradan mermileri alacağım dostlar, bir dakika. Ön tarafımda bir yerde pusan var ama anlamadım. E beni ağzına tüküreyim. Lan sen ne yapıyorsun? <laughs> Lan bu ne yaptı? Allah'ım, Allah'tan eli kolu yoktu ya. Yemin ederim yoksa çoktan bizi lobiye göndermişti. Biz onunla da burayı vurmak yemin ederim mesele ya. Bak sigaramın mermisi bitmek üzere. İnanıyorum. Kendime inanıyorum. Hadi oğlum ha. Ölebilirsin, yapabilirsin. Öl artık. Al, hele şükür ya Rabbim. Yok, bu gerçek adam mıydı lan yoksa? Aha da bot fight'ı. <laughs> Beleşkil en sevdiğimiz kill'dir. Şöyle ikinizi birden alabilirim. Bitireyim bir de sizi. Sonra herhangi bir bot gelip bitiriyor. Biz havalanmış oluyoruz. Şey de yapamıyoruz size. Müdahale de edemiyoruz. Bu tarafta pusan var mı ona da bakacağım. Çünkü bir ara böyle bir hışırtı sesleri geliyordu. Şöyle bir şuraya da bakalım. Aha. Ya seni gidi çakal şarkısını söylemek istemiyorum ama. İlla da söyletiyoruz. Ben biliyorum diyorum bu bomba taktiğini. Şöyle bir. Ay biraz da bir tık erken attım ya, dur. Hiçbir şuradaki yatan pusucuyu yar etmeyeceğim. Gerçekten bak. Hiçbir pusucu. Oğlum. Bak tamam. Üçüncü de asla affetmem bak, söz. Bu sefer tam ayarlayacağım.
Öldü. Bu kadar basit dostlar yani. Ya ben, ben daha ne yapayım? Oradan bir tane bot geliyor. Hadi. Tamam, fazla mermi harcamadan. Oo, motor geldi. Dur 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 dur. Bak bak, geç kaldı. Ulan uçan son anda kaçıran şey gibi değil mi bu ya? Aga be. <laughs> O bir de aşağıdan ateş ediyor. Kardeşim kalktık kalktık, maalesef sizi artık bir sonraki sefere. Aga be, üzüldüm lan. Ben bunu vururum ha. Dur bekle. Böyle güzel bir açı bulayım, vururum ben bunu. Bir tane bomba deniyoruz. Bakalım. Güzel vurdum. Abi biz onunla zor iş. Ay çok vurdum. Sıkarımda mermi olsa var ya. Cidden öldürmüştüm onu şu anda bu arada. O da güzel sıkıyor. <laughs> Oha. Adamla var ya. O atlama sesi geldi. Atlama sesi nereden geldi lan? Yine bir pusucu varmış. Abi kahretsin. Bende jeton şimdi düşüyor. Dostlar ne oldu biliyor musunuz? Hani bu düşünce kendini kaldırma olayı var ya, bizim üstte aldığımız kill gitti ve aşağıda bak adam vurdu onu şu anda, bak görüyor musun? M R Abdo. Lan vallahi unuttum ya. Buradan düşünce kendini kaldırabiliyor. Ağzına tükürdü. beş elli altıyı daha önce bulaydım, gösterirdim sana ya. Neyse dostlar, tekrardan A V M ve Groza'mızı aldım. Bir tane arabaya doğru atladık babiş. Şöyle artık droplar oynarız. Bir şekilde adam bulacağız.
Duygularım darmadağın anlayamazsın. Bendeki kalp sende olsa taşıyamaz.
O a, önden araba gidiyor, arkamda bot var. Bir dakika. Botu vurayım. Tamam, çok güzel. Botu vurdum dostlar ve drop'a doğru bir tane Uaz gidiyor. Onlara yakın takibi alacağız. Aha bak bak tiplere bak. Ha, beni fark etmediler. Güzel, drop'u arıyorlarmış. Çok güzel. İnin bakayım drop'a şöyle bir. Ulan hain pusuları seviyorum. Çok açıktayım ama onları telaşlandırabileceğimi düşünüyorum. Abi nasıl yemiyorsun? Nasıl yemiyorsun ya? Vallahi şu son birkaç gündür ping sorunum var. Ne var anlamıyorum. Oy çok güzel vurdum bunu. Michael Eda mı? Vallahi Eda'nın Michael Jackson'la akrabalığı ne durumda bilmiyorum ama arkadaşlar onu satıp gitti. Ha dostlar bayağı bir durdum başında ama arkadaşları bildiğin Eda'yı terk etti yani, bildiğin gittiler. Şöyle şuradan da bakacağım. Bu, bu tarafa gittiler ya, oradan alana girebilirler hesabı hani. Belki o ne? Ya oğlum nasıl botlar bu ara böyle son anlara kadar kalıyor anlamıyorum ya. Önden kimse gelmedi ama ön tarafa bir drop düştü. Oraya doğru gidiyorum. Aha da drop'u gör. Oo, drop'un orada araba var. Adam da var. Fight da var. Ulan gitmememiz için hiçbir sebep kalmadı. M R Abdu orada bu arada. Bak bizim kilimizi çalan topu hatırlıyor musunuz? Groza Mroza almış. Şöyle. Lan cesaret edemedim. Dur bir sabit dursun. Bir sabit durur musun? Rica etsem kardeşim. Abi başka bir yerden sıkıyorlar lan.
Gerçekten çalamadım değil mi onu? Headshot vurdum. Her şeyi vurdum. Ölecek. Çıldırmalık olaylar nokta com. Yemin ederim ya, body vurdum ona da. O da cover'a geçti. Daha da var ya hayatta bak. O ne? Oo, bu başka mı lan? Da Ha, gördüm. Bir dakika. Bir daha bakar mısın öyle? Rica etsem. Aha, tamam. X on. Sanırım bu aynı adamdı ya. Son adamdı. Buradaki fight'ların son adamıydı ama bitirmeye, çalmaya çalıştığımız adama çok farklı bir yönden sıktılar. Uzak bir noktadan sıktılar dostlar. Ama emin de değilim tam açıkçası. O adam var lan kayada hala. Aa, bunlar teaming mi yapıyor? Aa, bunlar niye birbirine sıkmıyordu? Siz de teamingçiler. Dur dur. İnanın bana bunlar teaming yapıyordu. Bunu da bitireyim de. Bak Uzi, oy. Lan bir sürü bomba attım. Adam ölmüyor babuş. Ön tarafımda bir yerde ama. Ha. Gördüm. Bu başka mı yoksa lan? Abi o kadar ilginç bir fight dönüyor ki burada. Herkesten şüpheleniyorum ya. Üstteki ağaca geçti bu arada. Tamam, onu oradan çıkartacak bir bombamız var. Şöyle bir bakar mı? Önce onu bir deneyelim. Ay, ay elimi kolumu ya. Dur. Ben onu yerinden çıkartmasını biliyorum. Şunu bir al. Çık bakayım. Biraz erken düşmüş. Tamam, sıkıntı yok. İleri atacağız ve biraz daha saniyeli bırakacağız ki aim'imize düşsün. Ananın gözü. Bir dakika. Abi nasıl vurdu? Gel öyle. Ya babuş sen de bizi ne bunny adı Bugs Bunny mi sandın? Nasıl öyle kolayca koşuyorsun üstümüze ya? O değil de şaka maka. Vallahi dostlar bir mermi daha bacağımıza bir yerimize değse el gitmişti, ben çıldırıyordum. Vallahi çıldırıyordum ya. O da beni gördü. Tamam, ikimiz de birbirimizi gördük dostlar. Sıkıntı yok ama ben high ground'ı kaptım. Çok da güzel molotofum vesairem var. Çıkartmam onu oradan, dur. Öncelikle bir tane molotof atıyoruz ki çıksın diye. Sonra A V M ile şöyle bir aim koyuyoruz. Tertemiz. Ah, boynum tutuk. iki bin dört yüz kırk dört hasarlı on sekiz kill'lik güzel bir maçın sonuna geldik dostlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. altı yüz bine giden yolda hala abone değilseniz abonelikleriniz beni çok mutlu eder diyorum. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Boynum tutuk, çok kötü. <laughs>